Organomineral, organomineral.
Ben onun adını zor söylüyorum. İdris Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Size birkaç sorum olabilir mi?
Tabii ki sorabilirsiniz.
Son zamanlarda gerek Konya'da yaptığım çiftçi sohbetlerinde, gerekse Ankara'ya gittiğimde Tarım ve Orman Bakanlığı'nda bir gübreden bahsediliyor. Ben onun adını zor söylüyorum. Argo mu desem, orga, organik mi desem, organomi.
Organomineral, organomineral.
Candem, organomineral gübre, yeni nesil taban gübresi.